Merhaba arkadaşlar, ben Game Hacker. Bugün sizlere Need for Speed save dosyası olmadan Cash ve Bounty hilesini göstereceğim. İlk olarak bir program var. Ben bunun indirme linkini size atacağım. Programa giriyoruz hemen. Burada kayıtlı, hani benim kaydettiğim oyunlar var, oynadığım. Mesela ben 2'de oynuyordum genellikle. 1'de hiç yapmamıştım. Alias'ı boş bırakın. Money ve Bounty, bunu istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Fazla yazarsanız oyundan falan atabilir. Ne olur ne olmaz. Save diyoruz. Akut diyor, çıkış diyoruz. Konuşamıyorum biraz da. Girelim şimdi Need for Speed'e bakalım. Geldi mi? Ben de ilk defa deniyorum. Daha önce denemedim. Olmazsa videoyu iptal edeceğim zaten. Bilgisayarım çok yavaş. Hemen 1'e giriyoruz. Kariyere giriyoruz. Resume kariyer. Gördüğünüz gibi olmuş. Hilemiz sıkıntısız çalışmakta. Game Hacker bir videosunu daha sunduğu iyi günler diler.